Hoş geldiniz, şeref verdiniz öncelikle.
Ülkemizi nasıl daha rekabetçi ve değer yaratan versiyonuna ulaştırabiliriz? Bunun için bizim biraz ilham almaya ihtiyacımız var.
Abone sayımı arttırmak tabii ki önemli motivasyonlarımdan biri. Bir kavramsal bakış, bir stratejik bakış, bir de örneklerle e, günü zenginleştirmek. Ben biraz bunu altyapı olarak sizlerle paylaşıyorum. İşte bu yirmi dört büyük teknoloji nasıl çıkmış bugüne kadar? Tabii ki e, bugünün e, sorunlarına da biz çözüm. Kavramsal ve varlık boyutunda ele alıyor olmamız lazım. Çünkü bugün böyle. Sıkıcı işlerimizi robotlarımız yapsın diyor. E, az önce e, yeni iş güçleri de yaratacağı çok açık ortada. Değişebilir. Ama burada size anlatmak istediğim bir şey var. Veriden beslenen politikalar e, yaratıyor. Petrolün yerine geçebilecek işte data yeni petrol, yapay zeka yeni petrol.
Yeni nesil bir belediyecilik hizmeti e, kuracağız, kurgulayacağız bu şehirde dedik. Ve bu yeni nesil belediyeciliğin içerisinde mutlaka teknolojik gelişmeyi, e, dijitalleşmeyi, e, yapay zeka teknolojisinden faydalandığımız akıllı şehir e, yönetim sistemlerini şehrimize taşıyacağız dedik. Ben arkadaşlarımıza güveniyorum ve onlara şunu söyledim. Hani sadece Türkiye'nin değil, dünyanın bu konuda en ileri şehirlerinden birisi haline bizi getirin lütfen dedim. Yapmaya çalıştığımız bir sürü hizmette daha fazla veriye ihtiyacımız olduğu, o verileri daha hızlı bir şekilde analiz etme ihtiyacımız olduğu çok açık. Aslında yapmaya çalıştığımız şey bu. Bizim bugün teknoloji şirketimizde, işte yapay zeka konusundaki araştırmalarımızla ya da hizmetlerimizi dijitalleştirerek biraz daha hızlandırma çabamızla aslında e, Önümüzdeki on yıl ya da yirmi yıllık bir dönemi hedefleyen çalışmalar yapıyoruz. Yani ben bu şehrin hangi hatalı e, trafik düzenlemesi nedeniyle trafiğin daha sıkıntılı olduğunu bilmek istiyorum. Hangi otobüs seferinin gerçekten ne kadar verimli ve ne kadar verimsiz olduğunu bilmek istiyorum. Bunları neden istiyorum? İnsanlar otobüs duraklarında daha az beklesin diye. Doğru yerde doğru seferi düzenleyebilelim diye. Enerji verimliliği, su verimliliği gibi konular var. Bunlarla ilgili de yani çokça veri toplamayı ama verileri de e, neredeyse anlık analiz etmeye ihtiyacımız var. E, bunlar için e, gelişme göstermek istiyoruz. Bilimin ve teknolojinin bizi ne noktalardan nerelere getirdiğini e, görmemiz lazım, anlamamız lazım. Böyle teknolojiyi, bilimi küçümsemeye çalışan insanları çok komik buluyorum yani açıkçası. Çok anlamsız buluyorum. Cep telefonuna, arabaya, uçağa falan indirgeyenleri de çok komik buluyorum. Bizim yaşamımızı kolaylaştıran bir şey teknoloji. Ee, ve bilim gerçekten bence bizi daha çok insan yapıyor. Bir tarafımızda yani duygularıyla e, böyle zengin, rengarenk e, bir dünyası olan bir varlık olarak insan var. Ama aslında insanı insan yapan şey e, öğrenen, öğrenebilen, e, öğrendiklerinin üzerine analiz yapıp e, yeni bir şeyleri e, yapabilen bir varlık olması ve açıkçası bunun sonu yok. Bence bizler o insan olmanın iyi ve doğru yönlerini, güzel yönlerini e, sahiplenmeyi öğrendiğimiz zaman belki evrendeki tüm yaşamın e, değerini bilen insanlar dünyaya hakim olduğu zaman bizim ne yapay zekadan ne de bir başka insandan korkmamıza gerek kalmayacak zaten. Bizi yok eden şey hırslarımız, e, hastalıklarımız, psikopatlıklarımız. Bunlardan arınması gerekiyor insanların. İnsan ve makine diyelim, simbiyotik bir yaşam içerisinde yaşayacak ama e, o insanlar iyi insanlar olacak. Tez zamanda hepimizin iyiliği için çalışmayı seçmek bence hepimizin en önemli görevi. Bırakalım teknoloji ilerlesin, bırakalım bilim çalışsın ve biz de bu işin bir parçası olalım.
Yapay zeka iş verimliliğimizi nasıl geliştiriyor, zenginleştiriyor? Bu rapor diyor ki e, verimliliği yüzde otuz bir geliştiriyor. yüzde yirmi bir oranında da yeni iş sahaları açıyor. Yerine geçme etkisi üzerinde konuşalım. Bu hepimizin korktuğu konu, yani otomasyon. Şimdi otomasyon konusuna baktığımız zaman da şöyle bir veri var elimde. Diyor ki Amerika Birleşik Devletleri'nde yüzde otuz sekiz, Almanya'da yüzde otuz beş otomasyon ile devam edecek diyor. Bu ne demektir? Aslında belli grup şu an bizim alışık olduğumuz işlerin artık olmayacağı anlamına geliyor.
Ve en çok etkilenecek olan sektörlerde ulaşım, imalat sanayi ve ticaret gibi görünüyor. Bu da demektir ki bu tür alanlarda otomasyonun etkisi yüksek olarak hissedilecek. Tabii bu bize şöyle bir mesele de ortaya koyuyor. Bir, yeni sınıf ortaya çıkacak. Deniyor ki elli yıl içinde nüfusun sadece yüzde yirmisi çalışacak, yüzde sekseni ise sadece yaşama hakkını kullanacak. Türkiye nüfusuna baktığımız zaman iki bin yüz Türkiye'de ne olacak? Türkiye iki bin yüz, ortalama yaş elli iki ve altmış beş yaş üstü nüfus yüzde otuz beş. Bu yüzde seksenin de çoğunun zaten iş gücünden çekileceğini şimdiden söyleyebiliriz. Bu da tabii karanlık bir tablo çiziyor. Bir üçüncü efekt daha var. Yaratıcı düşünme noktasında insanlar hala biraz daha öndeler. Çünkü yapay zeka özellikle bağlam ve analiz konusunda daha zayıf. Fakat geldiğimiz nokta neresi olabilir diye bakarsanız iki tane uç belirliyor. Birincisi uç, insan ve yapay zekanın ya da insan ve makinenin birleştiği bir simbiyoz. İkincisi de yapay zeka ve yeni, yenilikçi teknolojiler yeni sınıflar yaratacak, yeni yaratıcı, yeni yönetici sınıflar yaratacak, yeni güç ilişkileri yaratacak. Bu da, bu da başka bir bize dünyanın kapısını aralıyor gibi görünüyor. Şimdi biz aslında bunun eşiğindeyiz. Önemli olan bizim bunu nasıl yöneteceğimiz veya bununla nasıl başa çıkacağımız.
Dijital İkiz İzmir hedefiyle hareket ediyoruz ve daha fazla vakit kaybetmeden somut projelerle bu süreci örelim istiyoruz. Bunun için de hem akademisyenlerimizi, hem şehrimizin startuplarını, hem de belediyemizin yöneticilerini somut projelerin konuşulacağı konu başlıkları belli masalarda bir araya getirme hedefiyle bugün toplandık. İnanıyorum ki bugün konu başlıklarımızda somut işleri planlayacağız ve yakın gelecekte biz ulaşımdan altyapıya, şehir planlamadan afetlere, yangınlara, iklim krizine kadar birçok konuda İzmir şehrinin dijital ikizi üzerinden karar alabilecek bir noktaya geleceğiz.
Hem Planlama Ajansı'yla hem İzmir Teknoloji ile yakın çalışıyoruz. Kentimize katkıda bulunmayı çok istiyoruz. Yapay zeka ile karar destek modelleriyle aslında karar vericilerin önüne büyük resmi gösteren sistemler bunlar, yazılımlar. Neticede karar verme hala kişilere kalacak, insana kalacak. Doğru karar vermek için doneleri bir araya getiriyor. Asıl olan yine insandır. Kentin yararına bu teknolojiyi getirmeye çalışıyoruz. Hızlı karar vermek istiyoruz. Etkin yönetmek istiyoruz. Verimli yönetmek istiyoruz.